Öncelikle merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa Onur Parlak. Bu videoda Embedded C konularının neredeyse en önemlisi olan Struct konusuna değineceğim ve bunun altyapı taşları olan Enum, Union ve Typedef konularına da değinmeye çalışacağım. Tabii ki bu birazcık üstün körü bir değinme olacak. Hani üstün körüden kastımız çok kabaca bir şey olmasın. Tabii ki de çok detaylı anlatacağım. Sadece örnekler ve daha önce yazılmış kodlar üzerinden bir akış olmayacak. Bunu daha sonra çok çok detaylı bir şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi başlayalım dilerseniz. Öncelikle her şeyden önce bir modellemenin ne olduğuna tekrardan değinelim. Önceki videolarda kendine ait bir videosu bile olan modelleme konusu bizim için problem çözmeleri, olaylara yaklaşma durumları gibi gerçek hayat ile bağlantılı fiziksel olayları tasarım ortamına aktarılması işlemini anlatmaktadır. Yani bu işe yaramaktadır. Fiziksel ortamı programlama boyutuna aktarmaktadır. Zaten ben C programlamayı, daha doğrusu gömülü C programlamayı yüksek seviye bir dil olarak kabul etmiyorum. Çünkü düşük seviye bir dil gibi makinenin anlayabileceği bir forma dönüştürmekte, hem de yüksek seviye dil gibi insanların anlayabileceği bir forma bürünmekte. Bu ikisini birleştirdiğimizde çok başarılı, kaliteli bir kodu orta seviye olarak adlandırdığım bir kısım olarak inceleme fırsatına erişiyoruz. Bu noktada C dilini kullanarak yapısal modelleme yapabiliriz. Zaten yapı, modelleme, struct birbirini tamamlayan kelimeler. Bu yüzden modelleme struct'ın temel ön izlemesidir desem yanlış olmaz. Struct'a giriş yapacak olursak, struct ve diziler birbirine örtüşen belli tanımlamalara sahiptir. Yani struct'la dizileri birbirine benzer yönleri vardır. Bunlar veri toplumunu ifade etmektedir. Dizilerde aynı tipler, yapılarda ise farklı tipler olabilir. Yani dizilerde integer tanımlıyorsak hepsi integer olmak zorunda. Ama yapılarda integer'sa değişken durumlar olabilir. İçerdiği elemanlar belleğe ardışıl yerleşir. Dizilerde indeks olarak yerleşir, indeks haliyle yerleşir. Yapılarda ise isim olarak yerleşir. Tabii ki ilerleyen kısımlarda söyleyeceğim. Yani bir isme değere atayabiliyoruz. Struct birçok kavramı tek bir çatı altında toplayan modelleme aracıdır. En üstte bahsettiğim gibi. Buraya kadarki süreçte farklı veri tipleri olayı dikkat edilmesi gereken bir husustur. Yani burada Aşağıdaki kısımlarda da detaylıca bahsedeceğim. Burada bizim için önemli nokta, yani bir struct'ın tercih edilmesinin temel sebebi farklı veri türlerini bir stack halinde bulundurabiliyor olmasıdır. Bir bellek alanını kaplabiliyor olmasıdır. Yapısal programlamada karşımıza çıkan en büyük problemlerden birisi de struct için tanımlanan geniş adres genişliğinin ilgili platform ile uyuşmamasıdır. Yani buradan şeyi anlamamamız gerekiyor. Unsigned değişken yazdık, 32 bit yazdık. Zaten 32 bitlik bir bellek alanının içerisinde bunlar yazılacak. Bunda bir problem yok. Ama platformdan platforma derlenen kısımdan işlemciye kadar bunun adres genişliği değiştirilebilecektir. Tabii ki siz istediğiniz byte'a göre bu adresleri yineleyebiliyorsunuz. Bu durumda yani bu ekstra söylediğim şeyler altta yazılan şeyler olduğu için hani not almanıza çok gerek yok. Ama tabii ki hani not almak bence daha önemli. Hatta yani bunu paylaşmamın temel sebebi zaten notlarım. Gerçekten öğrenme adına çok büyük faydasını gördüm. Neyse, devam ediyorum. Bu durumda struct alignment problem dediğimiz bir tarafa yatan struct yapı problemi meydana gelir. Bu da yapıdaki elemanlar lüzumsuz yere shift ve soyutlamalara girer demişim. Shift ve soyutlamadan kastım hani birinci yazılan indeksi girdi, İşte bir sonrakine shiftlenir, atanır ya da sayılmaz gibi çeşitli sıkıntılar doğurur. Bu sebeple bir şeye önem vermeliyiz. Struct'ın adres genişliğini hesaba katarak işlem yapmalıyız. Burada temel bir struct yapısı oluşturmuşum. Bu struct tanımlamasında etiket dediğimiz tagler bulunur. Ben buraya direkt etiket yazmışım, hani anlaşılması adına. Struct elemanı olarak sayı ve fiyat kullanılmış. Ya bu örnek biraz eski bir örnek olduğu için böyle yazdım. Normalde hani gömülü sistemlerle bağlantılı bir şekilde yazmayı planlıyorum. Struct elemanları farklı veri tipinde olabilir. Yani gördüğünüz gibi float ve integer 16 veri tipinde yazılmış kısımlar görüyoruz. Biraz daha aşağı ineyim. En son int main'de bu fiyatı kıyafet içerisine indekslemiş, yani içerlemiş. Typedef dediğimiz kısa bir kısım. Zaten çok fazla bir şey anlatmamışım. Typedef'i ben kullanırım. Neden kullanırım? Çünkü bir şey yazdığımda struct etiket yazmak yerine direkt etiket yazmak istediğim durumlarda. Ki zaten etiket yazarken başına s koyarım. O şekilde devam ederim. Şurada s falan yok. Öyle olduğu durumda s etiketim bir struct etiketi olduğu Tag'i olduğunun bilincine varmış olurum. Kişisel veri tanımlayıcısıdır. Tekil veya çoklu veri tanımlamalarında kullanılır. İhtiyaç duyulan genel amaç ile halledilmeyecek durumlar, özel durumlara, özel bilgi setleri gibi durumları modellerken ihtiyacımızı karşılamış oluruz. Ya söylediğimde benzer örtüşen bir tanım var burada. Yani size tavsiyem hani naçizane, atıyorum etiketi bir struct olarak tanımladık. Bu typedef'i önemsemeyin. Struct olarak tanımladığımız için buraya S harfi koyduğumuzda küçük bir S, bunun bir struct olduğu kanısına varırız. Bu da bize geri dönüp acaba bu neydi ya da işte sayı demişiz. U16 yazdığımızda bunu direkt ya da pardon I16 yazdığımızda bunu direkt integer 16 bitlik bir kısım olarak değerlendirdiğimizi kavramış oluruz. Struct struct ataması nedir? Struct to struct. Onu biraz açıklayayım. İki struct modelini birbirine atarken en sık yapılan hata pointer durumundaki struct yapısını atamaktır. Eğer iki struct'ın aynı adresi görmesini istiyorsanız ki yani buna gerek yok, sorun olmayacaktır. Yani şundan bahsediyorum. Aşağıda bir örnek var. Orada detaylıca anlattım. Hatta şu örnek. Yani gözüm kör oldu. Kusura bakmayın. Şu örnek kabaca. Üste değinip direkt aşağı başlayacağım. Şöyle göstereyim. Bir sorunumuz var. Sorunumuz şu. İki adet sensörümüz var. Biri asil, diğeri yedek. Yani biri öncül kullanım için tasarlanmış. Diğeri yedek. Yani birinin bozulması durumunda diğerinin gelebileceği anlaşılmaktadır. İkisi aynı işlevde çalışıyor. Yani herhangi bir parametre ya da datasheet farkı yok. Asil bozulursa yedek devreye girecekmiş. Bahsettiğimiz olay. Gelişme var. Gelişme sensör kodları her biri için yazılacak. Herhangi bir kodda diğerinin aynı kodla aktif edilmesi gerekiyor. Yani burada anlayacağımız üzere basbayağı yani işi karman çorman edecek iki tane sensör için devasa bir kod yazmamız gerekiyor. Yani bayağı bir işlem yapacağız ve gerçekten sistem çok zorlanacak. Sorunlar da şuradan başlıyor. Sorun dediğimiz etiket. Tek yani. Sensörlerin kodları modüler olduğu için tek tek kopyalama mümkün değil. Bu mümkün değil. Çok genel geçer bir yargı ama gerçekten kendi kütüphanesi, kendi header'ı oluşmasına rağmen başka bir yerden externlenen pek çok kod dokümanına erişebildiğimiz için maalesef hangi kodun nerede, niçin yazıldığı çok fazla net olmayabilir. Bu sebeple bu da bir risk çünkü Ben mesela sıfırdan bir şirkete girdim ve bana bu görev verildi. Benim yapacağım ilk şey ilgili structure'a girmek ve oradaki yapıları kopyalamak. Bu kopyalamayı yaparken bütün yazıları, bütün akışı diğerine atamayla kopyalarım. Doğrudan kopyalama biraz sıkıntı olabilir. Bu sebeple yani sıkıntılı bir yazılım sürecinden geçmiş kodlar çok çarpık ve ayrık yerlerde olacağı için zaten sistem doğru düzgün çalışmazken bu kodlarla birlikte çalışsa da çok riskli çalışırken üstüne ikinci bir sensör eklendiğinde verinin yazılabileceği uygun bir ortam olmadığı için kodlar cidden sıkıntıya ulaşacaktır. Bu sebeple zaten bir struct kullanırız bir anlamda. Sonucumuz neymiş? Ha, tek tek kopyalama, evet. Sonucumuz neymiş? Asil ve yedek için yapısal sınıflandırma yapılacak. Asil ve yedek için yapısal kopyası oluşturulacak. Bu hiçbir şekilde sıfırdan yapılmayan bir sistemde yapılmaması gereken şeyler. Çünkü çeşitli pointer atamaları olduğu için sistemde var olan bir adresi başka bir şeye değiştirdiğimizde yani ipin ucunu bulamayacağımız kısımlarda hata olabilir. Çünkü yani bunu hazır bir kod üzerinden yapmamanızı tavsiye ederim. Yapıyorsanız da gerçekten o kodu detaylıca incelemenizi tavsiye ederim. Çünkü ben bayağı bir başım ağrımıştım. En son birkaç hafta önceki yedeğini alıp kodlara baştan düzenlemiştim. Şimdi sistemimiz bu. Bunu nasıl yapabiliriz? Çok pratik bir şekilde. 3 farklı yöntem sundum sizlere. Ve tabii ki bir tanesi diğerlerine göre daha efektif olacak. Önce çok kaba bir sistemimiz olsun, bir öncül değerimiz olsun, sensör ismi olsun ve sensör değeri olsun. Bunlar sensör değişkenini atayıp asil ve yedek olarak ayarlayalım. Fark ettiğiniz üzere typedef kullandığım için ki burada bir saçmalık yapmışım, buraya S yazmam gerekiyordu. Özür dilerim. Sensör etiketi, sensör etiketi asil ve yedeğe tanımlanmış. Yani ikisi de birbirinin kopyası şu durumda. Çünkü başka bir şey atamadık. Atama durumu 3 şekilde inceledik. İlk atama durumu yani bir şeyi fazla yazmak onu verimli kılmak anlamına gelmiyor ya da süper bir kod anlamına gelmediğini şuradan anlayabiliyorsun. Yani tabii ben isimleri biraz farklı yazdığım için burada biraz absürt durmuş olabilir ama burada bahsedilen bütün olay aslında şununla aynı prensipte çalışıyor. Memory'e kopyalanmış asil ve yedeğin adresleri size of operatörüyle sensördeki adresler, şeyler, bitler eşitlenmiş ve sisteme yazılmış.
Şunu siliyorum bir kere. Bunu görmezden gelin. Bu bizim için olumlu bir kod. Hani böyle yazmamız gerekiyor. Tabii başka stil varsa lütfen yorumlara yazın. Hani bir şeye alışıp onu standartlaştırmak biraz bana göre değil ama yani başka bir şey bulamadım şahsen. Üçüncü yöntem asil eşittir yedek. Bu bir kere kopyalama yapmıyor. Bu direkt atama yapıyor. Hatta şöyle göstereyim. Bu direkt atama yapıyor. Atama yaptığı için bir kere optimizasyon sorunu olacak. Ve asili biz bir interrupt kesmesiyle devre dışı bıraktığımızda yedek diyecek ki interrupt'la zaten asil gitmiş. Ben de ondan zaten kod alıyorum. Otomatikman o da resetleyecek. Ya da işte inaktif olacak. Bu tarz durumları engellemek için yani operatörü kullanmayalım sık sık. Yani sık sık kullanmayalım çünkü çok sıkıntılara sebep olabiliyor. Yani hatta şöyle düşünebiliriz. Ben ilk başlarda bayağı bir zorlanmıştım bunların arasındaki ayrımı kavrama adına. Operatörsüz olabilir mi diye düşünmüştüm. Sonra operatör olmadan yazılabilen kodlara baktım. Karşılaştırmasını yaptım. Eninde sonunda şunu geçelim. Bu bir kere hani çok tuhaf bir kod. Ama şuna baktığımızda gerçek anlamda hani şunun şuna benzediğini en azından bir eşittir ya da bir aktarma yapıldığında yine bir değişiklik yapmak istiyorsunuz gördüğünüz üzere. Hani buna benzetmeye yakın olarak işlem yapabiliyorsunuz. Burada söylediğim şeyleri yazmış. Buraya çok değinmeyeceğim. Hard copy olarak kopyalamış bu durum. Yani tamamını, bütün her şeyi eşit taşımış. Struct adreslemesi diye bir kısmımız var. Buraya hiçbir şey yazmamışım. Direkt bir kod yazıp geçmişim. Yani çünkü zaten adresleri tanımlamış. Adresleri yazıp hex formatına çevirmiş. Yani adres, yani bir asil kodunun adres ve şeyini bilmek istiyorsak, byte'ını bilmek istiyorsak böyle bir şey yapabiliriz. Yanlış söylemiş olabilirim, kusura bakmayın. Şimdi bir kodumuz var ve bir açıklama kısmımız daha var. Ya ben bunu biraz küçültmek istiyorum. Şöyle olabilir. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Evet. Struct pointer. Bu çok kritik ve önemli bir olay. Bu yani pointer'ı anlatmadım. Hani en azından şu videoyu izliyorsanız pointer'a daha geçmemişsinizdir. Yani diyeceksiniz pointer'ı görmedik, neden struct'la falan işlem yapıyoruz? Çok çok kısa bir olay zaten pointer. Hani anlamı çok kısa ama kullanımı gerçekten çok büyük bir yer kaplıyor. Ama zaten standart bir C Programlama dizisini herhangi bir kitabı okuduysanız pointer'la muhakkak karşılaşmışsınızdır. Burada zaten çok kısa anlattım. Pointer herhangi bir şeyin adresini ve o adresteki veriyi tutan birimdir. Farklı türden verileri ve veri türlerini işaret edebiliriz. Fakat bu durum fazla byte tüketimine sebep olacağı için bu tarz çoklu durumlarda struct yapısını kullanırız. Yani adres yerine bellek kopyalarız. Bu sayede byte olarak daha az yer kaplamış oluruz. Fark ettiğiniz üzere gömülü sistemlerde gerçekten yer kaplama olayı, bellekteki yerin alanın kaplanma olayı, verinin işleme durumları gerçekten çok kritik oluyor. Bütün yaptığımız işlemlerin temeli buna dayanıyor. Önceki kısımlarda yer alan x nokta y, ben bunu sonradan yazdığım için direkt yazayım dedim. X nokta y, yani x structure'ını y'deki elemanla eşitle ya da bu elemanla işleme sok. Kombinasyon ile struct yapısındaki bellek alanına ulaşmayı sağlamaktadır. Fakat pointer olarak incelediğimizde bu şekilde bir işlem yaparız. Eğer bunu yapmak istemiyorsak şu şekilde de yapabiliriz. Ama şunu yapmak birazcık şeye kaçıyor. Hani pointer olduğu kesin zaten x'in. Zaten siz x'i tanımlarken şu şekilde tanımlamıyorsunuz. Hani bir p yazıp başına sonra işte variable yazıyorsunuz. Ama bu biraz daha böyle formatı değiştiren bir kısım olarak geçiyor. Bence bu daha alternatif olarak seçilebilir ama tabii ki <clears throat> seçim sizin. Burada da gördüğümüz üzere yazım stiline değinmişiz. Buradaki asıl olay struct yapısı olarak tanımlanan pointer'ın belleğe erişmek için normal struct, yani o nokta deyimi kısımla elemana ulaşamaz. Normal şekilde yazılsanız herhangi bir şekilde ulaşamazsınız. En azından pointer olarak belirtmeniz ya da şu ilgili işareti kullanmanız lazım. Şu ilgili işaret. Bu doğru bir yöntem. Bu da doğru bir yöntem. Ya bu da doğru bir yöntem ama hani dediğim gibi işleri biraz çorbalaştırmak iyi bir şey değil, yani iyi bir örnek olmaz. O yüzden hani pointer'ı struct ile kullanıyorsan direkt şunu yapıştırır geçersin. Böyle şeylerle uğraşmazsın. Bunu bir de parantezsiz de yazabiliyorsun. Struct bit erişimi. Struct bit erişimi şu şekilde. Struct ile byte erişimi çok küçüktür. Ekstra olarak içindeki elemanların byte'larını da küçülttüğümüzde bellek ve modellemeyi daha elverişli yapabiliriz.
Alt eleman tanımlarında byte aralığını değiştirdiğimiz gibi aynı veri tipinde yazmamız struct align problemine yakalanmamızı engeller. En üstte bahsettiğim olayı engellemiş oluruz bunu yaparak. Struct bit etkileşimi bu şekilde, erişim bu şekilde. Şimdi geldik enumlara. Enumlar bizim bir diğer kritik, önemli struct alt birim yapımız. Enumlar bir veri tipidir. Tanımlanan değerler RAM'de tutulur. Etiketlenmiş sayı yığını olarak tanımlanır. Yani enumlaşma falan deyince aklınıza enumeralı, ya bir isim vardı, şu an hatırlayamadım ama ekleyebilirim daha sonra. Etiketlenmiş sayı yığını olarak adlandırılır. Önceden belirlenmiş sabit değerler ile kullanılır. İsim değer ikilisiyle tanımlanır. Yani değerle değil isimle iş yapmış oluruz. Mevcut elemanlara farklı değerler atanabilir. Örneğin gömlek, yine gömlek örneği vermişim, ne alakaysa. Bu kodu değiştirmişim de herhalde burada bu kalmış. Gömlek yerine ileri geri falan diyebilirsiniz. İleriye 2 dediğimizde özel bir değer atanmazsa ileri 0, 1, 2 diye böyle gider. Hani buna 0 dersek 0 olarak geçer, 1 olarak dersek 1'den başlayıp gider. Robotun ileri yön sağ sol tespitini yapmış oluruz bu şekilde. Ben bazen gözden kaçıyor ama şunları lütfen gözden kaçırmayın. Yani enum olduğunu, niye buraya U yazmışım onu herhangi bir şekilde bilmiyorum. Enum olduğunu nasıl tespit ederiz? Bunun gibi olayları lütfen unutmayın. Enum define ikilemi. Enum veri tipidir. Define derlemede alınan bilgidir. Tabii tıpkı const gibi işte belleğe yerleşmez. Direkt derleme sırasında optimize edilir. Burada define ile const arasındaki farkı da söylemiş oldum. Etiket için define kullanırız. Sayı yığını belirtmek için enum kullanırız. Burada bahsedeceğim olaylar bu kadar. Yani baştan sona döndük yine. Union dediğimiz bir kısım var ve bundan sonra işlemimizi bitirdik. Neden Union'ı açıklamadım? Çünkü o kadar birbirine benzeyen kod dizinleri var ki hani onları ayrı ayrı başlıklar altında belli kod dizinleri gerçekleştirilmiş fiziksel olaylarla karşılaştırmayı uygun gördüm. Daha sonrasında onlara çok detaylı değinirim. Yani bu 4 satırlık bir şey değil aslında enum. Yani union pardon. Union dediğimiz şey struct ile fazlasıyla benzer yanları vardır. Struct mevcut elemanlarını ardışıl sıralar ve belleğe kopyalar. Union ise mevcut eleman boyutu en fazla kendisi kadardır. Yani struct'ta bir taşma söz konusu olabilir ya da Tamamını kullanma durumu olabilir. Ama Union'da en fazla kendisi kadar bir bellek alanı kaplanır. Union mevcut elemanları aynı adresi gösterir. Böylece verinin bilgiye dönüştürülmesi sağlanmış olur demişiz. Bu bilgileri siz bir koda aktardığınızda, ya bir Union'la yazılmış kodu şu parametrelerle düşündüğünüzde hani gerçekten aklınıza bir şimşekler çakacak, gerçekten böyle miymiş falan diyeceksiniz. Neden örneğini vermedim bilmiyorum ya. Hatta örneğini vereyim ben size. Evet, burada kabaca bir Union ile struct arasındaki bağlantıyı görüyorsunuz. Bir tanesi toplam byte hesaplamış, bir tanesi maksimum kendisi kadar bir byte kaplamış. Şu alttaki kitap iyi denk gelmiş. Ben bu kitabı tavsiye ederim. Gerçekten hani ya benim bildiğim mitolojisine, işte şeyini bilmek istediğim, detayına girmek istediğim pek çok şeyi buradan kavradım. Tavsiye ederim. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz.